CİMER'de nasıl bir Türkiye hayal ediyorsunuz seçeneğinin açılmasının ardından özellikle gençler verdikleri cevapla umutsuzluklarını ifade etti. Kimisi bu ülkeden gitmek istediğini belirtti, kimisi de hayallerimiz askıya alındı dedi. Peki Aydınlı vatandaşlar bu konu hakkında ne düşünüyor? 1923 TV ekibi olarak Atatürk Kent Meydanı'nda vatandaşlara nasıl bir Türkiye hayal ediyorsunuz diye soracağız. Bakalım alacağımız cevaplar ne yönde olacak? 4 yıl sonra nasıl bir Türkiye hayal ediyorsunuz?
Milliyetçi güzel bir Türkiye hayal ediyorum.
Neden peki?
Ülkücü gençler var olduğu sürece bu Türkiye daha iyi bir yere gelecek.
4 yıl sonra nasıl bir Türkiye hayal ediyorsunuz?
4 yıl sonra kadın cinayetlerinin son bulmasını istiyorum. Yani Türkiye'de kadınlara verilen değer çok az. Aynı zamanda hayvanlara verilen değer de çok kötü. Hayvan barınakları, hayvanları koruma açısından yetersiz olduğumuzu düşünüyorum ve 4 yıl sonra bunların gerçekten hani artık son bulmasını, hayvanlara ve kadınlara verilen değerin gösterilmesini istiyorum.
4 yıl sonraki Türkiye, öncelikle adaletli bir Türkiye hayal ediyorum. Çocuklarımızın, kadınlarımızın rahatlıkla özgürce gezebileceği bir Türkiye hayal ediyorum. Kadın ölümlerinin olmadığı, hayvanlara ve çocuklara şiddet uygulanmayıp istismar yapılmadığı bir Türkiye hayal ediyorum. Sonra da tekrar parlamenter sistemin hakim olduğu bir Türkiye hayal ediyorum. Gençlerimizin, bütün herkesin ekonominin çok daha iyi olduğu, herkesin rahatlıkla istediğine kavuşabildiği bir Türkiye hayal ediyorum. Şu anki durumda 20 yıl öncesini arar bir halk olduk. Hayaller çok güzel de yani bunları yapabilecek güçte olmayı da hayal ediyorum. Türk halkı olarak da bunu başarmak için hep beraber el ele vermemiz gerekiyor. Bunun da hayalini kuruyorum. Umarım 2023'te bu hayallerimizin ilk adımını atarız diye düşünüyorum.
İnşallah her şey ucuz olur. Böyle pahalı olmaz diye hayal ediyorum. Savaş, böyle teröristler, şeyler. Yani herkes iyi geçinsin yabancı ülkelerden. Böyle bir bolluk, bereket, ekonomimiz düzelsin, gençlerimiz işsizlik düzelsin. Yani herkese huzur istiyorum, sağlık istiyorum.
İnsanların yüzü gülmüyor. Gerçekten yani toplumumuz öyle şey oldu ki herkes birbirine kavgalı.
4 yıl sonra nasıl bir Türkiye hayal ediyorsunuz?
Çok güzel bir Türkiye.
Neler olmalı?
Ekonomi açısından, gençlerin yaşayabileceği bir ülke açısından, emeklilerin yaşayabileceği, herkes için.
Güzel bir ülke.
Güzel mi olacak 4 yıl sonra?
İnşallah.
4 yıl sonra nasıl bir Türkiye hayal ediyorsun?
4 yıl sonraki Türkiye'de bu tür röportajların olmamasını, en azından bu tür konuları bizim yaşlardaki insanların konuşmamasını istiyorum. Yani ekonomik sıkıntıların veya sosyokültürel bu siyasi muhabbetlerin biz yaştaki insanların konuşmamasını istiyorum. Yani daha ferah içerisinde yaşayabilmek istiyorum.